Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Erdoğan'ı teklife ben halkı kandıramam deyip karşı çıkmış. Değerli izleyenler, AK Parti Grup Başkan Vekili ve Çanakkale Milletvekili Bülent Turan, Kanal yedi Ankara temsilcisi Mehmet Acet'in sunduğu Başkent Kulisi'nde Çanakkale Köprüsü'nün üreticisiyle ilgili önemli bir bilgi paylaştı. AK Parti Grup Başkan Vekili ve Çanakkale Milletvekili Bülent Turan, Kanal yedi Ankara temsilcisi Mehmet Acet'in sunduğu Başkent Kulisi'nde Çanakkale Köprüsü'nün ücretiyle ilgili önemli bir bilgi paylaştı. Köprünün ücretinin M K Y K'da gündeme geldiğini ifade eden Turan, Ulaştırma Bakanımız tüm verileri verdi. iki yüz lirada karar kılındı. Bazı arkadaşlarımız yüz doksan beş T L yapalım dedi. Sayın Erdoğan asla dedi ama Sayın Cumhurbaşkanımız psikolojik sınır dedik. Ben halkı kandıramam dedi ifadelerini kullandı.